Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Oyak Çimento'yu inceleyeceğiz. Oyak'ta son durum ne? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında aslında güzel bir trend içinde, yani kanal içinde fiyat hareketlerini sürdürdüğünü görüyoruz. Özellikle geçen sene Mayıs ayı ile birlikte yirmi yediden seksen dokuz seviyesine çıkarak burada yatırımcısına güzel bir getiri sunmuş ve yüzde iki yüzün üstünde bir yükseliş ve Eylül ayı ile birlikte seksen dokuz zirve olmuş. Zirve sonrası da gördüğünüz gibi net bir düşüş trendi. Fiyat Aralık ayına kadar geri çekilme kaydetmiş. Buradan oluşan alımlarla düşüş trendini kırmış. Kır, trendin kırılmasıyla birlikte de yükseliş hareketlerini sürdürmeyi başarmış. Cuma günü de sıfır yetmiş pozitif bir fiyatlamayla altmış beş seviyesinden günlük kapanışını yapmış arkadaşlar. Şimdi hisseye bakıldığında bir elli bir dip bölgesi var. Dipten oluşan yükseliş hareketiyle birlikte altmış altı seviyesine kadar çıkmış. Şurada görüyorsunuz ufak kısa vadede bir direnç oluşturmuş. Direnç sonrası da bir miktar satışlarla fiyat şu anda altmış beşin üstünde kalmayı başarmış. Kısada bakıldığında burada altmış bir seviyesi kırılmadığı sürece, yani trend hareketi devam ettiği sürece yükselişler de sürecektir arkadaşlar. O yüzden Oyak Çimento tarafında bu seviyelerden alan arkadaşlar burada düşüşler olsa bile trend kırılmadığı sürece, yani altmış bir bölgesi kırılmadığı sürece pozisyonu korusunlar, yukarı yönlü hareketler sürecektir. Burada kısaca isterse risk alabilir. Özellikle altmış beş altmış üç seviyesi gelmesi durumunda buradan yapacağınız alımla birlikte yetmiş üç yetmiş dört bölgesinden satabilirsiniz. Buranın geçilmesiyle birlikte en son zirvesi tekrardan hedef fiyat olacaktır arkadaşlar. Yani kısada şurada bir altmış altı direnci var. Direncin üstünde yetmiş üç seksen yetmiş dört bölgesi hedeftir arkadaşlar. Bunun üstünde kalmasıyla da birlikte seksen dokuz seviyesi orta vadede Oyak Çimento tarafında hedef fiyat olarak takip edebilir. Buradan satışlar olabilir. Önemli bir direnç. Zirveler her zaman psikolojik direnç bölgesi. Buradan oluşan satışlarla fiyat, fiyatlar çok fazla geri çekilmesi de trendini devam ettirebilir. Ancak burayı geçemezse satışlar olması da muhtemel. O yüzden buradan alan arkadaşlar, özellikle bu seviyeden yakalayıp maliyetlenen arkadaşlar burada pozisyonunu gözden geçirseler iyi olur. Şöyle bakalım, mesela buradan toplamaya başlayan arkadaşlar da yüzde altmışın üstünde bir getiri elde etmiş olacak. Yükseliş devam etmeyecek mi? Tabii ki de edebilir arkadaşlar. Burası geçilir. Üstünde kapanış da yapar ve bu yerini sağlamlaştırabilirse Oyak Çimento tarafında biz uzun vadede yüz yirmi yüz yirmi beş bandını da hedef fiyat olarak takip edebiliriz. Şöyle hemen kısaca toparlayayım.
Net bir düşüş trendimiz varmış. Kırılmış arkadaşlar. Kırılım sonrası zaten yükseliş hareketi devam ediyor. Şurada gördüğünüz kanal hareketi kısa vadeli E M A'lar, yani zaten burada gördüğünüz gibi bir trend hareketi var. E M A'lar kırılmadığı sürece, yani altmış bir seviyesi kırılmadığı sürece yükseliş hareketi devam eder. Yani fiyat altmış birden pardon altmış beşten altmış bir seviyesine kadar düşse de sorun yok. Ancak kırılırsa alt bantta da bir elli sekiz elli yediye geri çekilme olabilir. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Kırılmadığı sürece trend devam eder. Bu da bizi ilk etapta yetmiş üç yetmiş dört bölgesine götürür. Üstünü geçebilirse, buradaki direnci aşabilirse de seksen dokuz hedeftir. Orta vadede, uzun vadede seksen dokuzun üstündeki kapanışlarda da yüz yirmi seviyesi hedef fiyat olarak Oyak Çimento tarafında takip edilebilir arkadaşlar. Oyak Çimento bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.